Videomuza hoş geldiniz. Camdaki Kız yeni bölümünde maalesef Gülcihan'ın kaybı Koroğlu ailesini derinden üzecektir. Sedat ve Muzo annelerinin yokluğuna alışamayacaktır. Nalan ise babasını kaybettikten sonra iyice yalnızlaşacaktır. Ruhunda oluşan duygusal boşluğu maalesef yine Hayri ile dolduracaktır. Hayri ise bu defa Nalan'ı tamamen kaybetmemek için eşini garantiye almak isteyecektir. Hayri Nalan'ı da alıp her şeyden herkesten uzaklaşmak isteyecek. Fakat Sedat Hayri'yi tamamen bu defa ortadan kaldırmak için Cavit'in yardımına ve desteğine ihtiyaç duyacaktır. Cavit her ne kadar bu durumdan hoşlanmasa da Sedat'a yardım edecektir. Diğer taraftan Billur ve Muzo için yepyeni bir sayfa açılacaktır. Muzo, Billur'u mutlu etmek için elinden geleni yapacaktır. Analizimiz bu kadardı. Dizi hakkında daha fazla bilgi için kanalımıza abone olup takipte kalmayı unutmayın.